Murat ile seri ilanlar başlıyor.
Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, hepinize selamlar, sevgiler. Sizlerle birlikte olmanın yine mutluluğunu yaşıyorum. Top on diye yaptığım on tane ilanımızı sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi eksik etmeyin, her zaman söylüyorum. Nokta da olsa yorum yapın ki o noktayı bile oraya koysanız çok önemli kanalımız için. Daha iyi yerlere geliriz. Her zaman bu programda eskiler bilir, kadim dostlar bilir. Onların hepsine selam olsun. Yeni gelen dostlarımıza da selam olsun. Onlar çok iyi bilirler. Nokta bile yorum olsa bizim her zaman bu kanaldaki düsturumuz, bir kişiyi dahi mal sahibi yapsak ne mutlu hepimize dedik. Duaları yalnızca ben almayacağım. Hepimiz karşılıklı alacağız. Yayınıma geçmeden önce sizlere bir konuyu aktarmak istiyorum. Çeşitli videoların altına abonelerimiz mutlaka görüyordur. Yorum yapan arkadaşlar Sayın Sedat Peker'e sesin ne kadar benziyor? Ben o yorumların nereden geldiğini çok iyi biliyorum. Hangi gruplardan geldiğini de çok iyi biliyorum. Kıymetli dostlar diyorum ya ben. Şimdi bu arkadaşların çoğu, onlara sesleniyorum. O arkadaşlara sesleniyorum. Bir gün evden çıktığınızda günlük en çok muhabbet ettiğiniz, en çok konuştuğunuz arkadaşınıza sadece, sadece bir gün kıymetli deyin. Hiç demediniz değil mi? Hiç bugüne kadar demediniz. Oysa ki çok onunla gün geçirdiniz, çok vakit geçirdiniz, çok zaman geçirdiniz. Ama ben buradan o kelimeyi konuşunca, o kelimeyi kullanınca ki ben buradan kullanıyorum, sizin gibi değilim. Buradan kullanıyorum. Bu kanaldaki insanlara kullanıyorum. Onlar beni çok iyi anlıyorlar. Ben her zaman söylüyorum. Onlarla bizim gözle görülmeyen bağlarımız var şuradan. Onları siz anlayamazsınız. Siz ancak boş yorumlar yaparsınız. Artık o yorumlarınızı da çok aldırmıyorum ama sadece benim sizden istirhamım şu. Yarın sokağa çıktığınız zaman insanlarla selamlaşın. İnsanların yüzüne gülün, somurtmayın. Ne bileyim, arkadaşınızı sevin. Yanındaki arkadaşınıza kıymet verin. Değer verin.
Biz kıymeti bu yüzden veriyoruz. İnsanlar çok kıymetlidir. Yüce Allah insanı en şerefli varlık olarak yaratmıştır. Lütfen siz de bu şerefle şereflenin. Yanınızdaki çok sevdiğiniz arkadaşınıza yarın çok kıymetli bir insansın deyin. Üstelik bu kelimeyi bir tek ben kullanmıyorum. Bakıyorum sağda solda herkes benden de daha fazla kullananlar var. Ama onlar bu yorumları yaptıkça ya acaba yanlış mı yapıyorum diye bir cenderenin içine bile düştüm bir ara. Acaba dedim kullanmasam, ama bu benim fıtratımda var. Kimseye benzemek veya kimsenin yerinde olmak amacında değiliz. Bizim burada yaptığımız işi her videoda söylüyorum. Biz hayır işi yapıyoruz. Sizler lütfen başka yayınları izleyin. Bu yayını izlemeyin. Sayın Sedat Peker diyorum. Bakın Sayın Sedat Peker, Sayın Cumhurbaşkanımız, İnsanlara değer verin. Kim olursa olsun, ne olursa olsun bütün insanlara değer verin. Başımdan geçen bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gün yine Bahçeli Evler'de tapu dairesindeyim daha doğrusu. İşlerim de çok yoğun o gün. Tapudan öğle saatiydi, yetiştiremedik, evraklar yetişmedi. Hemen tapu dairesinin Bahçeli Evleri bilenler bilir, tam karşısında böyle işte lokantalar var sıralı. Orada bir lokantaya girdik. Onun da teras katına çıktık. Aşağıda alt katta yer yoktu yemek yemek için. Üst kata çıktık. Seçim arifesi, hangi seçim olduğunu da hatırlamıyorum. Belki yedi sekiz sene önceki mevzuyu anlatacağım. İsim de vermeyeceğim parti olarak. Kimse yanlış anlamasın. Ama benim desteklediğim bir siyasi görüş değil. Yani insanlar bazı şeylere objektif bakmak zorunda. Özellikle günümüzün Türkiye'sinde. İnsanların birbirini sevmesi lazım. Bu sevgisizlik bizi perişan eder. Hem ülke olarak perişan eder, hem insanlık olarak perişan eder. Neyse. Yemeğe başladık. Yemekten iki kaşık aldım. Seçim otobüslerinin üstüne siyasi liderler çıkıyor ya. Zaten ben de terasta oturuyorum. Teras bir üst katta olduğum için e, bayağı bir metre mesafe var. O siyasi liderimiz, isim vermeyeceğim dedim. O siyasi liderimizle bir anda biz terasta göz göze geldik. Ya bu insanlar kim ne derse desin, kim ne düşünürse düşünsün, halka mal olmuş insanlar. Yemeğimi bıraktım, ayağa, ayağa kalktım. Adam, adamla bir anda, adamcağızla bir anda göz göze geldik. Adam afiyet olsun dedi, el salladı. Ben de hemen yemeği bıraktım. Kendisine aynı şekilde selam verdim.
Yani bu selam bile, selam bile insanların birbirine bir zekatıdır arkadaşlar. Bir güler yüz, bir tebessüm, nasılsın demek, iyi misin demek, selam vermek bir zekattır ya. Sonra yemek yediğim arkadaşım da bana, masada dört beş kişiydik. O arkadaşlar da bana ya niye öyle yaptın diyen içlerinden bir kişi daha vardı. Ben de ona şöyle dedim. Arkadaşım, şimdi ben seni hiç tanımıyorum. Bugün tapu dairesinde seninle tanıştık. Ama seninle tanışırken nasılsın kıymetli arkadaşım dedim, ismini de söyleyerek. Bu senin hoşuna gitti mi gitmedi mi güler bir yüzle. Çok hoşuma gitti abi dedi. E, aynı şey. Aynı şey. Hiç değişen bir şey yok. Lütfen birilerine benzetmek yerine destek olacak olanlar desteklerini olsunlar. Biz destek olun, para verin anlamında destek olun demiyoruz. O kıymetli yorumlarınız var. Teveccüh edip izleyen insanlar var. Onların teveccüh edip beğeniler yapıyor. O beğenileri var. Zahmet ediyorlar. Yüce Allah'ım onların hepsinden razı olsun. Böyle bir konuyu anlatmak istedim. O mesaj yazan arkadaşlar da inşallah bu videoyu dinliyorlardır. Çoğuna da gülüyorum gerçekten. Birçoğu da bunu kasıtlı olarak yapmıyor. O grubun dışından da yapanlar var. Adam gülücük koymuş, benziyorsun diyor. Eyvallah diyorum ben de. Yüce Allah'ım benzettiklerinize de uzun ömürler versin. Yüce Allah'ın selamı onların da üstüne olsun. Evet kıymetli dostlar, şimdi sizler için hazırladığım Top on listesine bugün bir göz atacağız. Salı günü. Belki hafta içinde bir iki kısa videomuz olacak. Ondan sonra hafta sonu yine uzun videoyla karşınıza gelmek istiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim.
Murat ile seri ilanlar başlıyor.
Kıymetli dostlar, ilk ilanımızdan başlıyoruz. Top on listemize salı gününün top onu yaptık. Bunları yüz altmış dokuz bin liraya İzmir Ödemiş Kayaköy mahallesinde satılık. Şöyle resimlerini büyüteceğim. Bir köy evi var. Satılık eski köy yıkık bir ev. Arsa fiyatına değerlendirebileceğiniz bir yer burası. Çok güzel kot farkı olduğu için, yani meyil olduğu için arazide bakın mükemmel bir manzaraya sahip.
yüz altmış dokuz bin lira. Burası dört yüz seksen sekiz metrekare. Tapuda kargir ev arsası olan geniş bahçeli köy evi. Elektrik ve su sorunu olmayan tek tapu satışa hazır. Ödemiş merkezi on beş dakika mesafede olup mahalleden sürekli minibüs çalışmaktadır. Mahallemizde okul, eczane, sağlık ocağı mevcut olup her taraf her hafta pazar kurulmaktadır. Araç takası da olur demişler arkadaşlar. Mal sahibinden buldum bugün sizlere çoğunlukla. Hayrettin Çınar satıyor. Cep numarası sıfır beş yüz kırk iki beş yüz seksen elli bir on iki. Bu ilanla ilgilenenler Hayrettin Bey'e ulaşabilirler. İkinci ilanımız Çanakkale Bayramiç'te Serhat Köyü'nde. Çanakkale'ye binlerce selam olsun tüm dostlara. Çanakkale'ye ve tüm dostlara. Kaz Dağları Köyü Serhat'ta asfalt üstü iki katlı müstakil ev demişler buna da iki yüz otuz beş bin lira. Çanakkale gerçekten son yılların en çok değer kazanan illerinden bir tanesi. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Bu evimizin bina, yani o diğer köy evleri gibi değil, betonarme olarak yapılmış. Tadilatla çok güzel hale gelebilir. Büyüklüğü falan da fena değil. sekiz tane de resim koymuşlar. Gayet güzel. E, tapusunda da bakın avlulu kargir iki katlı ev olarak geçiyor. Çanakkale Bayramiç Serhat Köyü'nde burası. Açıklamasını okuyalım. yüz elli beş ada yirmi sekiz parsel, evimiz köyün girişinde asfalt üstü istinat duvarı yapılmış, düz zeminli bahçe, iki kat, alt katta taş duvar, taban alanı elli dört metrekare, alt katta ofis olarak kullanılabilir şekilde yaklaşık on beş metrekare bir oda ve hayvan damı olarak kullanılmış kırk metrekare bir salon bulunmaktadır. Üst kat betonarme iki artı bir ev çok güzel manzaralıdır. Full tadilat istemekte. Buna rağmen köyün piyasasına göre kelepir demiş satıcı. Serhat Bayramiç merkezi on beş kilometre, Küçükkuyu'ya bağlı olan Narlı iskelesine de otuz beş kilometreymiş. Sanatı doğal olarak ekolojik yaşarken üreten gönüllerle görüşebileceğiniz bir dağ köyüdür. Yerli halkı da misafirperver ve güleçtir, çalışkandır demiş. Biraz reklama girdi orası. E, bu da emlak ofisinden Ali Durukan, Durukan Emlak'tan bu ilana ilgilenenler, ilgilenen arkadaşlar ulaşsınlar. sıfır beş yüz otuz iki yüz on iki elli dört yirmi dört bu numaradan ikinci ilanımıza ulaşabilirsiniz. Üçüncü ilanımız Ürgüp'te, Nevşehir Ürgüp'te hani böyle bazen butik otel yapayım diyenler hem de gittiğim yere yerleşeyim isteyenler var ya, onlar için işte bulduğum bir otel daha. Bizim kanalımızdan böyle bu şekilde bir ailemiz, selam olsun onlara, mal sahibi olmuşlardı ilanlardan görüp. Bu da ona benzer yerlerden bir tanesi. Böyle bakın, hem ticaret yapayım hem de oturayım diyenler için listeye aldığım bir yer. Bunun da açıklamasını okuyalım. Ürgüp Karain köyünde bir adet dükkan, bir adet ağıl, bir adet samanlık, bir adet depolama ambarına sahip, önünde yaklaşık üç yüz metrekare hayat alanına sahip dört artı bir köy evimizi satmaktayız. Ev eski taşlarla kemerli sistemle inşa edilmiş olup evin içerisi yaklaşık yüz doksan metrekaredir. Hayat kısmında üstü kapalı tandır evi de mevcuttur demişler. Burası içinde iki yüz elli bin T L istiyor. Bunu da sizlere mal sahibinden buldum. Seyfullah Doğan sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz elli elli bir elli. Ürgüp'te isteyenlere gelsin bu ilanımızda. Nevşehir'e de binlerce selam olsun. Dördüncü ilanımız için Erdek'e gidiyorum. Balıkesir Erdek'te yüz yirmi dokuz bin liraya bulduğumuz Erdek'te şehrin gürültüsünden kaçmak için son fırsat köy arsası demişler. Buna da şöyle fotoğraflarını büyüteyim. Erdek'ten soran bir ablamız vardı. Umarım bizi dinliyorsa belki burada bu ilanla ilgilenebilir. Açıklamada ne yazmışlar? Erdek Çeltikçi köyünde iki buçuk kat imarlı arsa. Arsa yüz metrekaredir. Tapusu ev geçmektedir. Sahile bin üç yüz metredir. beş dakika yani. İki katlı ev yapıldığında iki kattan, ikinci kattan deniz gözükür demiş. Elektrik, su, aktif kuyusu, kuyu suyu var demiş. Bandırma'ya on beş dakika mesafede İDO vapuruna, e, T R'de doğa denizin buluştuğu nadir, Türkiye'de doğa ve denizin buluştuğu nadir yazlık bölgelerden biri diye yazmak istemiş. Şehrin gürültüsünden kaçmak için alıcısına hayırlı olsun demişler. yüz yirmi dokuz bin lira burası. Koşar Gayrimenkul Furkan Koşar sıfır beş yüz kırk altı yüz elli altı on yedi on yedi yüz yirmi dokuz bin lira. Bunu da bulduğum bu ilan. Hep uygunlara baktım. Bayağı bir içlerinden seçtim kıymetli dostlar. Ve beşinci yerimize geçtik. Bu da Samsun'da soran dostlarımız çok. Samsun'a binlerce selam olsun. Kıymetli dostlar, bu da doksan bin liraya bulduğum ufak ama müstakil bir ev. Samsun'da şöyle Şehrin de çok uzağında değil, içinde Vezirköprü Fazıl Ahmet Paşa Mahallesi'nde kat mülkiyetli diye yazmışlar. Şehir merkezinde tarihi orta hamam mevkii iki katlı dört oda yatırımlık ahşap ev. Temel oturum otuz beş metrekare ve toplamda yetmiş metrekare. otuz beş metrekare şurası girişi, otuz beş metrekare de şurası üstü arkadaşlar. Toplamda yetmiş metrekare kat mülkiyetli yazmışlar. Tabii ki siz mutlaka gidip imardan bunu soruş, soruşturun. Mecnun Uzunbacak sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yetmiş elli beş doksan numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. İlanla ilgilenenler. İzmir'e geçiyorum. İzmir'e selam olsun. İzmir Beydağ Çomaklar Mahallesi'nde seksen beş bin liraya bulduğumuz şöyle ahşap bir yapı var. Bayağı bir tadilat isteyen bir yer ama seksen beş bin liraya bulduk bunu da. Beydağ Çomaklar Köyü'nde müstakil iki katlı ev, ev arsa fiyatına satılmaktadır. Elektrik ve su aboneliği vardır. Zemin katta iki ahır ve, ahır ve bir odunluk bulunmaktadır. Pazarlık payı da varmış bu fiyattan. Belki teklif edebilirsiniz. Hani e, masraflarıyla beraber belli bir rakama evi getirmek için teklif edebilirsiniz. Bunu da mal sahibinden buldum. Emre Aygan sıfır beş yüz kırk üç iki yüz altmış iki yirmi dört sıfır dokuz numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Şimdi Bolu'ya geçiyorum. Bolu'daki dostlarımıza selam olsun. Orada da çok yine uygun fiyatlı bir yer buldum. Yine mal sahibinden buldum bunu da. Fotoğraflarını büyüteyim. seksen bin liraya buldum bunu Bolu'da. Böyle köyün merkezinde yine elden geçirdiğiniz zaman güzel bir yaşam alanı kazanacağınız bir yer diye düşünüyorum. Bunu da listeye aldım. Bakın bahçesini de şöyle çizmişler. Açıklamasını da okuyalım. Her şeyin aşırı zamlandığı bu devirde çok önceden aldığım bu evi daha uygun fiyata veriyorum ama biraz masraf edilirse değerini katlayacaktır zaten. Bu şekilde bile yaptırım, yatırım yapmak isteyenler için kaçmaz bir fırsat. Abonelikleri aktifmiş. Ev kerpiç iki katlı doksan metrekare, tamamı yüz doksan metrekareymiş. İsteyen zaman harcayarak tek başına bile tadilat yapabilir demiş arkadaş. İstanbul'a iki buçuk saat. Göynük köyüne on dakika, evin bedeli seksen bin T L. Takasta ise mantıklı araçlarla abartı olmadan e, takas yaparım demiş. E, evin önü asfalttır, toprak yolu yok.
Onun dışında da evin birkaç reklamını yapmış. Fiyat güzel arkadaşlar. İmar Müdürlüğü'nden sorulduktan sonra alınacak yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Tabii Bolu isteyenler için konuşuyorum bunu. seksen bin lira. Onur Umut satıyor. sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz yetmiş üç yirmi dört on dört numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Muğla'ya geçtim. Muğla'ya selam olsun. Muğla'daki tüm dostlara selam olsun. yüz altmış bin liraya bulduğum Muğla Milas Kandak Mahallesi Bahçeli Müstakil Taş Ev. otuz üç tane fotoğrafı var. Şöyle güzel fotoğrafın birincisinden başlıyorum. Harika limonlar. Hemen şu bahçeden girişi var. Manzaraya bakalım. Harika bir manzarası var. Gerçekten çok güzel. Evin içi masraflı. Ama önündeki manzara hakikaten çok süper. Yüce Allah'ım herkese böyle manzaralı güzel evler nasip etsin. Mutlu ve sağlıklı yaşayacağınız şekilde. Üç tane fotoğrafı var dedik. Açıklamasına bakalım. Muğla Milas Kandak Mahallesi'nde satılık yüz kırk dokuz metrekare arsası bulunan iki katlı satılık taş ev. Etrafı komple yüksek taş duvarla çevrili, düz ayak iki yola cephesi var. Selimiye merkeze üç kilometreymiş. Milas merkeze yirmi, Bodrum Havalimanı'na otuz beş kilometreymiş. Denize de yirmi iki kilometre. Sağlık ocağı, eczane, okul, semt pazarı, banka, A T M, restoranlar, alışveriş marketlerine de yakınmış. Bunlar çok önemli. Özellikle sağlık ocağı, eczane, hastane gibi. Elektrik, su abonelikleri mevcut diyor. Pazarlık payı var. Bu rakamlarda bu bölgede boş arsa bulmak bile zor demiş. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun demişler. Ee, Özgür Şirin, Akın Emlak, Reality Real Estate, Milas, Bodrum, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz seksen iki sıfır sekiz kırk dokuz numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Ve dokuzuncu ilandayım. dokuzuncu ilan yine Muğla Milas'ta iki yüz yetmiş beş bin liraya bulduğum. Şöyle fotoğrafının birincisi bulanık çıkmış ama diğerleri güzel sanırım. Şurası arkadaşlar. Bu da Muğla Milas'ta. Vallahi öyle çok da yıkık dökük değil. Şu anda halihazırda da içinde oturuyorlar zaten.
Burası da yine Muğla'daki Muğla'da düşünen dostlara gelsin. Açıklaması: evimiz Milas ilçesi Derince mahallesi merkez konumdadır demiş. Bodrum yoluna iki yüz metre iç kısımdadır. Derince barajına bir kilometre uzağındadır. Evimiz Selimiye kasabaya üç kilometre demiş. Hastane, eczane, bankalar, süpermarketler ve semt pazarı da buradadır. Evimiz taş evdir. iki adet mutfak, bir adet depo, iki adet yatak odası, bir adet salon ve bir adet balkondan oluşmaktadır. Bahçesi olduğu gibi iki kat köy evidir evimiz. Bodrum'a seksen, Didim'e de altmış kilometre mesafesi varmış. Mal sahibi olmasına rağmen mal sahibi bu. Bu ilanımıza da sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz doksan sekiz kırk bir elli iki numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. Şu aşağıda ve yukarıda görmüş olduğunuz benim koymuş olduğum bannerları çok reklamlar çıkıyor ya. Reklamlar çıktığı zaman YouTube telif hakkı koyuyor. Onun için koydum. Bu kendi resim bannerlarım ve alttaki şu uzun bannerları zannetmeyin ki Murat çok böyle kendini seven, kendini çok kendine aşık bir adam falan sanmayın. E, sırf reklamdan telif yemeyelim diye koydum. Burada sağ köşede reklam çıkıyor. O onun için konulmuş bir banner arkadaşlar. Ve son yerimiz neresi? Çanakkale. Çanakkale Ezine Güllüce köyünde satılık müstakil köy evi iki yüz altmış beş bin lira. Bunu da Çanakkale'den bulduk. Şöyle fotoğraflarını büyüterek gösterelim. Gayet güzel bir bahçesi var. Çok fazla bir resmi yok bunun. sekiz tane resmi var kıymetli dostlar. Açıklaması: Çanakkale Ezine Güllüce köyünde iki yüz otuz dört nokta elli iki metrekare arsa içerisinde bulunan müstakil köy evimiz doğayla iç içe, şehrin stresinden kaçmak için köy hayatı özlemi duyanlar için bulunmaz fırsat, sessiz sakin köy yaşamı sizi bekliyor. Ezine merkeze beş kilometre, Geyikli Bozcaada iskelesine yirmi kilometre, Asos Behramkale'ye de Behramkale'ye de kırk bir kilometre mesafesi var demişler. Ezine gerçekten çok güzel bir yer. Gidip gördüğüm yerlerden bir tanesi. Şöyle haritadan da bakalım. Bakın Bozcaada'ya mesafesine bakın. Bu sahiller zaten akıl almaz derecede çok güzel. E, Saroz Denizi'ni zaten anlatmaya gerek yok. E, bakın buradan Ayvacık'a yakın, Altınoluk'a yakın. Altınoluk'a da kırk kilometre. E, Ayvacık'a yirmi yirmi beş kilometre mesafesi var. Burayı değerlendirin diyorum.
E, listede son ona bıraktım burayı ama Çanakkale'nin Ezine'si gerçekten çok güzel bir yer. Değerlendirmenizi tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi. Bakın tapusuna da kat mülkiyeti yazmışlar ama her zaman söylediğim gibi siz yine de gidin imardan araştırın kıymetli dostlar. Ne yapıyoruz bu kanalda? İmara mutlaka evi almadan önce tapusunu istiyoruz. İmar müdürlüğünden gidiyoruz, sorguluyoruz. Kat mülkiyetli mi, krediye uygun mu, herhangi arsada bir sıkıntı var mı diye ya da evde bir sıkıntı var mı diye. Bahattin Çetin satıyor. sıfır beş yüz kırk dört altı yüz yetmiş sekiz altmış altı yirmi dört nolu telefondan da bu ilana ulaşabilirsiniz. Top on listemiz bitti. Kıymetli dostlar, sizler için hazırladığım videoyu umarım beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi videonun başında da lütfen yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi fazlaca yapın. Hatta paylaşabiliyorsanız diğer sosyal mecralarda da kanalımızı paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız. Bizim amacımız ucuz, uygun, kelepir arsa sahibi yapmak insanları, daire sahibi yapmak, müstakil köy evi hayali kuranlar var. Onlara bu hayallerini bir nebze de olsa belki gerçekleştirmek. Hani onların gözünden kaçan bir ilan olur, bizim gözümüze takılır. Belki bu kanalı seyrediyordur. Ona vesile oluruz diye bu programları yapıyoruz. Kimlere yapıyoruz? Büyüklerimize, ağabeylerimize, ablalarımıza. Yurt dışında olan dostlarımız var. Onlar ilanlara ulaşamıyorlar, bilmiyorum. Belki internetle alakalı bir şey bu ama çoğu ulaşamayan insanlar var. İşinde gücünde olan dostlar var. Onlar da belki gözünden kaçırmıştır ilan sitesinde ama bizim kanalımıza denk gelmiştir. Belki buradan bulmuştur, buradan sebeplenir. İşte onlar için yapıyoruz. Yüce Allah'ım da inşallah bunun karşılığını verecektir. Verdi de isimlerini açıklamadığımız birçok insan kanalımızı takip ederek mal sahibi oldular. İnşallah daha fazla insanı da mal sahibi yaparız. Özellikle her zaman söylüyorum bu korona günlerinde. Korona günleri olmasa dahi kendinize, sevdikleriniz için, sizi sevenler için çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.
Murat ile seri ilanlar başlıyor.